Melike Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Siz Y S D Koleji'nde dokuzuncu sınıflarımıza psikolojik danışmanlık ve rehber öğretmenliği yapmaktasınız. Öğrencilerimiz yeni bir eğitim öğretim yılına başladılar. Ortaokuldan liseye geçiş sürecindeler şu anda. Bizler de velilerimizin, e, talepleri doğrultusunda birkaç tane soru hazırladık bununla ilgili ve size yönelteceğiz. Bugünümüzün konusu ortaokuldan liseye geçiş süreci. İlk sorumuzla başlayalım. Ortaokuldan liseye geçiş döneminde öğrencileri bekleyen en büyük farklılıklar nelerdir Melike Hocam?
Ortaokuldan liseye geçiş, öğrencilerin hayatında oldukça kritik bir dönemeçtir. En belirgin farklılıklarından biri akademik beklentilerin artmasıdır. Öğrenciler daha fazla ders, daha yoğun sınav temposu ve farklı branş öğretmenler ile karşılaşırlar. Bunun yanında lise dönemi ergenlik sürecinin en yoğun yaşandığı dönemdir maalesef. Bu nedenle kimlik arayışı, arkadaşlık ilişkileri, değişim ve aidiyet ihtiyacı ön plana çıkar. Kısacası ortaokuldan liseye geçiş sadece derslerle ilgili değildir. Aynı zamanda öğrencinin sosyal hayatı, benlik algısı ve psikolojik gelişimi açısından da büyük bir dönüşümdür.
Peki bu süreç öğrencilerin psikolojisini nasıl etkiler?
Bu geçiş dönemi bazı öğrencilerde kaygı, stres, uyum güçlüğü yaratabilir. Yeni ortam, yeni arkadaşlar ve akademik beklentiler öğrencilerin kendini yetersiz hissetmelerine yol açabilir. Özellikle başarılı olma baskısı ve sınav kaygısı lisede daha çok hissedilir. Diğer yandan bu dönem öğrencilerin özgüven geliştirme, sorumluluk alma, bağımsızlaşma sürecine de katkı sağlar. Eğer doğru desteklenirse lise yılları onların kişisel gelişiminde çok güçlü bir basamak olur.
Peki Melike Hocam, velilerimiz ve öğretmenlerimiz bu süreçte öğrencilerimize nasıl destek olabilirler?
Şimdi veliler için çocuğumuzu dinlemek, duygularını küçümsememek ve yargılamadan yanında olmak çok önemlidir. Notlara odaklanmak yerine çabanın değerli olduğunu hissettirmek güven duygusunu artırır. Öğretmenler için ise yeni gelen lise öğrencilerine adaptasyon sürecinde rehberlik etmek, onları sınıf içinde sosyal açıdan desteklemek ve güçlü yönlerini öne çıkarmak gerekir. Unutmamak gerekir ki öğrenciler bu dönemde ben kimim, nereye aitim, başarılı olabilir miyim sorularına cevap ararlar. Ebeveyn ve öğretmen desteği onların sağlıklı bir kimlik geliştirmelerine yardımcı olur.
Yardımcı olur dediniz. Öğrencilere bu konuda verebileceğiniz öneriler ne olurdu peki?
İlk olarak zaman yönetimi becerisi kazanın. Ders programınızı dengeli şekilde planlayın. Arkadaşlık ilişkilerinizi çeşitlendirin. Kendinizi farklı sosyal çevrelerde ifade etmek özgüveninizi artırabilir. Hobilerinize zaman ayırın. Sadece ders odaklı değil, sanatsal ya da sportif alanlarda da var olun. Duygularınızı paylaşın. Kaygı, stres ya da zorlandığınız bir durumda danışmanlarınızdan, öğretmenlerinizden destek istemekten çekinmeyin.
Melike Hocam, verdiğiniz bilgiler çok kıymetli. Teşekkür ediyoruz. Son olarak da bu sürecin öğrencilerimiz için en değerli yanı nedir? Bizlere söyler misiniz?
Lise dönemi öğrencilerin hem akademik hem de kişisel olarak kendi kimliklerini inşa ettikleri yıllardır. Zorlayıcı da olsa bu süreç onları daha güçlü, sorumluluk sahibi ve hayata hazır bireyler haline getirir. Önemli olan bu yolculukta yalnız olma olmadıklarını hissetmeleridir. Ek olarak benim de sizlerden bir ricam var. Çocuklarımıza sımsıkı sarıldığımız, sevdiğimizi söylemekten hiç vazgeçmediğimiz, başarı dolu, mutlu, sağlıklı bir eğitim öğretim yılı diliyorum.